Bismillahirrahmanirrahim. Selam değerli kardeşlerim. Konumuz 313'ler konusu. 313'ler var mıdır? Şu an yaşıyorlar mı? Konumuz bu. Evet, yaşıyorlar. 313'ler var. Onların isimleri belli. İsim isim, soyad soyad, yaşları, nerede doğdukları belli. Bazıları şöyle sanıyor. İmam Mehdi zuhur ettiği vakit onar onar toplanırlar. İşte bazıları da çıkar karşısında öğrencisi olup olabilir mi? Olamaz mı? O gün geldiğinde belli olur gibi düşünenler var. Zuhur ettiği vakit acaba öğrencisi olur muyum? Böyle olmayacak. Şu an 313'ler zaten seçilmiş. Sayıları 313 kadar. İsim isim belli. Yani İmam Mehdi zuhur ettiğinde seçilmeyecekler. Daha önce seçilmiş zatlar bunlar. Şu an hazırlar. Sadece o gün zuhur zemini tamamlandığında, zuhur ettiğinde İmam Mehdi Aleyhisselam o gün bir araya geleceklerdir. Birlikte faaliyet yapacaklardır, mücadele edeceklerdir. Şu an İmam Mehdi'nin yanında değillerdir. Şartlar zemin oluştuğunda, zuhur olduğunda o zaman bir araya geleceklerdir. Şu an 313'ler zaten hazırdır, mevcuttur. Sayıları 313'tür. İsim isim bellidir kim oldukları. Seçilmişlerdir önceden. Şu an onlar bekliyor. Kim oldukları belli. İsmiyle, soy ismiyle belli. Nerede yaşadığı adresiyle belli. Onlar ileride seçilmeyeceklerdir. Zuhur ettiğinde, İmam Mehdi zuhur ettiğinde o gün seçilmeyecektir. O gün herhangi birisi seçilmeyecektir. Onlar şu an hazırdır. Zuhuru beklerler. Seçilmişlerdir daha önceden. Ama İmam Mehdi'nin yanına gelmezler. Zuhurdan önce gelmezler. Zuhur ettiği vakit buluşurlar. O zaman mücadele ederler. Ha, o 313'leri bilen var mıdır? İsim isim bilen var mıdır? Elbette o 313'leri bilenler vardır. Onları tanıyanlar, bilenler vardır. 313'ler konusu da böyle kardeşim. Daha önce seçilmişlerdir. Zuhuru beklerler. İmam Mehdi zuhur ettiği vakit buluşurlar.
Onlar çoktan seçilmiştir. 313'ler vardır. İmam Mehdi zuhur ettiği vakit o gün karşısına çıkarım. Acaba öğrencisi olur muyum, olamaz mıyım diye bir ihtimal olmayacaktır. Böyle bir şey olmayacaktır. Onlar daha önce seçilmişler. Şu an hazırlar. 313'ü de hazır. Diyeceklerim bu kadar kardeşlerim. Saygılar.